Arkadaşlar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber en iyi kankamla video çekeceğiz. Evet. Nerede? Gel kanka. Nereye gitti? Daha videoya daha yeni başladık. Neyse. Ben sayacağım. Ben sayayım, sen sen Klein yazdın. Belki anlamıştır. Bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklanmayın ebe. Bakalım neredeymiş? Hmm. Bakalım buralara da saklanmış olabilir. Nasıl olsa küçüğüz. Her yere saklanır yani bu. Hmm. Bakalım şuralara. Hmm, neredeymiş? Bakalım bizi yaramaz. Hmm. Acaba ben yazalım kanka neredesin? Aa, burada. Aa, aa. Ay, yanlış yere çıktım. Sobe. Sobeledim. Kanka sobeledim seni. Kanka şu anda şaşırmış bir durumda sanırım. Sıra sende. Sıra sende. Saysın bakalım. Sıra sende. Hadi say. Tüh, ben sayıyorum. Say bakalım. Arkadaşlar aklımda çok iyi fikir var. Buraya saklanacağım. Ama beni şeye saklanacağım zannedecek. Şurada durayım. Evet. Bakalım. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Bilmiyorum. Bakalım bulabilecek mi bizi? Bence bulur mu? Belki bulabilir, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Hmm. Ay bakmayalım. Belki yakalar. Bakalım. Evet. Ay korkuyorum ya. Of. Ya şuradan gelirse? Ya kesin buraya bakabilir belki. Aa, buradaymış. Çabuk. Sobe.
Sobe yazdım. Evet. <laughs> Şok içerisinde. Tamam, ben sayayım. Tamam, ben sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Arkadaşlar niye kırka kadar saydım söyleyeyim direkt. Arkadaşlar kankam saklanamadı sanırım. O yüzden ona birazcık daha süre verdik. Bakalım nerede? Nerede bu cadı? <laughs> Nerede bu cadı? Bakalım bakalım. Sanki buralardaymış gibi hissediyorum. Ee, hissettiğim şey yanlış çıktı. Ee, orada bir şey mi gördüm? Ya bana öyle gelmiş. Of ya. Arkadaşlar bunun part iki gelmesini istiyorsanız çok çok abone, çok çok like atmayı unutmayın. Burada mı? Belki de buraya saklanmış olabilir. Hmm, yok. Buralarda. Bir de buralara bakalım. Aa, orada, orada. Arkadaşlar bir kere de o sobeliz. Hadi bakalım. Aa. Anam. Anam. Tüh ya. Tüh ya. Of. Yine mi ben sayacağım? <laughs> Arkadaşlar numara yaptım aslında, yavaş gittim. Bir kere de o sobelesin değil mi? Hakkı. Yani hak sonuçta. Ben sayayım. Ben sayayım yine. <laughs> Hadi sayıyorum. Saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Saklanmayan ebe. Bakalım neredeymiş bu. Hop. Burada yok. Ben olsam yani buralara saklanırdım. Kolay yer çünkü. Kolay yer demeyelim de yakın. Ay biz olduk. Yanlışlıkla. Üst kata bakak. Temiz. İn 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 in. Hemencik inelim. Yoksa bizi yakalayabilir. Ben niye hep buraya bakıp duruyorum ya? Ne bileyim içimden geliyor. Burada yok. Koş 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 koş. Bu sefer hiç yakalanma ihtimalimiz yok yani. Bir şeyler yazmış mı diye. Bakalım, yazmamış. Arkadaşlar bu arada arkadaşımı da kankamı da takip etmeyi unutmayın. İsmi Roblox Lord sekiz Ladies'i yazıyorsunuz, zaten direkt çıkabiliyor.
Hmm, bir tane daha kankam var. Bade Tüzen diye, onu da takip etmeyi unutmayın. Badeciğim buradan da sana selamlarımı iletiyorum canım. Hmm, nerede bu kız ya? Yok. Nerelere gitti bu cadı? Allah Allah. Yani tamam anladık da o kadar da fındık kadar da küçük değiliz herhalde, değil mi? Ay. Ya of sobeledi ya. Ya sobeledi ya. Ya ya of ya arkadaşlar sobeledi. İyi güzel yere saklanmış. Bir dakika ya. Bu buraya mı saklanmış? Ben mi göremedim? Ne bileyim ben sayayım. Tamam saysın. Saklanalım. Bakalım bizi bulabilecek mi? Ben böyle yakınlara saklanmayı düşünüyorum. Ay burası olmaz. Burada gözüküyoruz. Şuralara saklanalım falan. Burada da yerimiz var. Burası açılmıyor. Aha da açılıyor vallahi açılıyor. Şuradan bakalım. <laughs> Arkadaşlar birazcık hile oldu ama yapacak bir şey yok yani. Oralara bakıyor, yakınlara bakıyor. Evet, benim kankam akıllı arkadaşlar. Yani kendime haksızlık yapmayayım da ben de akıllıyım da olsun. Onun kadar akıllı değilim yani. Arkadaşlar ya burada kapıyı açarsa? Ay. Gözüküyorduk. Burada yok gitmiş. Arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Aa. Selamünaleyküm. <laughs> Evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, kankamı da takip etmeyi unutmayın. Yorumlara yazacağım kankamın ismini. Oradan da kankamı takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Eğer part iki gelmesini istiyorsanız bol bol abone ve like atın. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bay bay.